Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Orhun ve Hira'nın yepyeni kamera arkasından gelen görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Hira ve Orhun'un artık mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğenip arkadaşlarınızla videomuzu paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.